Bir hevesle kuaföre gidip kakül kestirdin. Kuafördeyken her şey harikaydı ama kendin yıkayıp fönlediğinde asla kuafördeki gibi olmadı, değil mi? Sorun yok. Ben buradayım. İzlemeye devam et. Püf noktası saçlarınız hafif nemliyken yapmanız. Çünkü nemliyken yaptığınızda daha uzun süre kalıcılık oluyor. Deneyin, farkı göreceksiniz. Son olarak da daha hacimli durması için biraz tarıyorum. Bu kadar. Videoyu beğendiysen yorum yapmayı ve takip etmeyi unutma.